Filistin'de bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben, ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın Türk'ü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm. Al canım yanına kalsın, ruhum semalarda.
Bence gireceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars kutu açılımı bölüm 2'ye başlıyoruz arkadaşlar. Hatta geçiyoruz. Yanımda kardeşim var, konuşmayacak, ona da video çekeceğiz. Arkadaşlar hileli ama işte şöyle saçlarımız şöyle. Şimdi ben ilkinde 15 like istemiştim ve ilkinde 15 like almıştı. Şimdi de kutularımızı açıyoruz. İlk ben açıyorum, sonra kardeşim açacak. İlk şu 10 kutuya, ilk 5'ini ben, diğer 5'ini kardeşim. Ve basıyoruz. Oo! Barley! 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 <laughs> Şaka şaka. Barley'e sevinmeyiz. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen geçiyoruz. Hop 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 diye. 2 yazarsa bir şey çıkacak veya 3 yazarsa, 3 hatta yazarsa çıkacak. Şu kardeşime kalmadı ve oy, Carl geldi arkadaşlar. Carl, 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 Carl. Şaka şaka. Carl'la da sevinmeyiz yani. Carl'la kim sevinir? Savaş kutularına kardeşim açacak. Başla kardeşim. Geç Brawl Pass. Başla. Bum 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 çık çık çık. Bum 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 çık çık çık. Like everybody see. Neyse neyse, saçmalamayalım. Dediğim gibi arkadaşlar. Oy, Mr. P. Arkadaşlar kardeşim Mr. P çıkarttı. 80 geldi. 80 olduğunda kardeşimden alacağım ve ben açmaya devam edeceğim. Ve savaş kutusunu açıyoruz. Dediğim gibi ilk birinci bölüme 15 dakikalı ben açmaya devam edeyim dedim. İkinci bölümünü çekeyim kardeşimle. 80. kutuda, savaş kutusunda ben açmaya başlayacağım. Öyle yani. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Toplam izlenme 14.386, yani şöyle 14.400 izlenme toplam. Ya arkadaşlar kardeşim pok çıkarttı. Bir pok da çıkartamadı. Son açsın hadi, bunu da aç. Bana ver artık. Ya senin eline tüküreyim ben ya. Hiçbir şey de çıkartamadın. Hayırsız el. Uğursuz el. Hemen hızlıca açıyoruz. Ve oha, El Primo, El Primo, El Primo. El Primo. Mega kutuları ben açacağım arkadaşlar. <laughs> Tamam tamam. Sus ya. Bu çocuğun arkadaşlar kardeşimin 92 oldu abonesi. Allah rızası için şu çocuğa 8 kişi daha abone olsun da 100 olsun. Bir yüzü görmedi çocuk gitti. Görmedin değil mi yüzü?
Görmedim diyor eşek. Niye görmedin sen? Gör artık şu yüzü. Gör gör. Deli etmeyin beni de bu çocuğu da. Beni 400 yapın. Bana 20 abone lazım. Bu çocuğa da ise 8 abone lazım. Bunu 100 yapın, beni de bir 400 yapın yani arkadaşlar. Sinirlendim ya, deli oluyorum. Şimdi buna 50 yapalım da kardeşim açsın. Diğerlerini. Hemen hızlıca açalım arkadaşlar ama biraz internet sıkıntısı var. Olduğumuz yerde söylemek de istemiyorum. Az önce de 2 yazdı, bir şey vermedi. 1 yazınca çıkmıyor savaş kutusunda, 2 yazınca çıkıyor. Neyse arkadaşlar, çok konuştuk. Bunu da açayım, kardeşime vereceğim. Al ya. Al hızlıca aç işte. Kardeşim hiçbir şey çıkartamadı. Bebek gibi eli var. Bir Mr. P çıkarttı, Allah'tan korksun. Evet arkadaşlar, açıyor. Aç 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 aç. Böyle ses çıkartma ya. Yanlış anlayacaklar. <laughs> Ama diyorum sen. Uy, Mortis Vigaralu. Bunu ben çıkartmadım arkadaşlar. Kardeşim çıkarttı. 30'da benim. Benim. İki gizemli çıkarttı. Eli de biraz fıstık kokuyor. Ben şu yanlış anlamda yani. Şöyle mecaz anlamda değil. Gerçek eli fıstık kokuyor çocuğun arkadaşlar. <laughs> Gülme. Benim fıstık kokuyor. Fıstık fıstık. Fıstık el. Bir şey çıkmadı. Hemen açalım. Bunları ben açacağım. Sonra mega kutuları 10 tane kardeşim açar. Sonra ben açarım. Her neyse hadi geçelim. Biraz bunu 4 dakika oldu arkadaşlar. Neyse hadi 30 saniye daha boyunca şey yapalım. 4 bakayım, 4 kaç? 4 5 olsun, dakika 5 olsun. Sonra mega kutulara geçeceğiz. Bir şey çıkarsa videoyu açarım. Neyse. 5. dakikaya kadar, çünkü videoyu 6 dakika yapmak istiyorum da o yüzden. Ya bir şey çıksın ya artık. Bakalım video kaç dakika oldu. Neyse arkadaşlar, durup geliyorum. Evet arkadaşlar, Gale çıktı, kromatik, yes. Şu zaten iki tane çıkmıştı. Savaş kutusundan çıktı şu, yani anlayın artık arkadaşlar. Oy, 3 3 yazdı, 3 yazdı, 3 yazdı, Penny verdi. 3 yazdı, Penny verdi. 3 yazdı, Penny verdi arkadaşlar. Aga bakalım ne çıkartmışız. El Primo, Barley, Penny, Carl, Mortis, Mr. Pigel. Yani 8 savaşçı. Şöyle şuradan çıkalım. Bunun ilkini ben açacağım. Çeker misin? Bu videonun sahibi benim. 3 yazdı. Dur bir. Bu videonun sahibi benim. El Primo çıkartana kadar yumruk yedim. 4 yazdı, bir şey geliyor. Pok geldi. Ne halt yazması gerek. Ah. Al sana 6.